30 Yıl Savaşları, Avrupa'da Habsburglarla Bourbonlar arasında 30 yıl süren dinsel nitelikli savaşlardır. Savaşın temel nedeni Protestan Katolik dini çatışması olsa da savaşa katılan büyük devletler siyasi çıkarlar için savaşmışlardır. Almanya'da bulunan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı prensliklerin Katolik Protestan olarak karşı karşıya gelmesi ülkede bir iç savaşa yol açmıştır. Savaş sonunda Protestanların zaferiyle birlikte 1648 tarihinde Vestfalya Antlaşması imzalanmış ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu birçok küçük prensliğe ayrılmış ve kralın yetkileri kısıtlanmıştır. Martin Luther'in öncülüğünü yaptığı Protestan mezhebi Katoliklerle giriştiği savaşı kaybetmiş ve 1555 yılında imzalanan Augsburg Barışı ile savaş sona ermiştir. Anlaşma hükümleri gereğince sayıları yüzün üzerinde olan Alman prenslikleri Katolik ve Luthercilik arasında serbest bir seçim yapabilecekleri hükmüne varılmıştır. Fakat taraflar anlaşmanın hükümlerine uymamışlar ve İspanya'daki Kalvinizm akımının yanı sıra Protestan mezhebi de yayılmaya başlamıştır. İspanya'daki Habsburg kralları Doğu ve Orta Avrupa'daki Katolik mezhebini güçlendirmek istedikleri için çatışmalara kaçınılmaz hale gelmiştir. Karşı tarafta ise Baltık Denizi'nde hüküm süren Protestan İsveç ve Danimarka krallıkları ise Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'ndaki etkilerini arttırmak ve Protestan'ı yaymak istiyorlardı. Protestan ve Katolik taraflar arasında imzalanan Augsburg Barışı yetersiz kalınca Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'ndaki Protestan prensler birleştiler. Katolik devletler ise imparatorun desteğini alarak Bavarya'nın önderliğinde birleştiler. Böylelikle Almanya din eksenli bir bölünme yaşayarak yeni bir savaşın eşiğine gelmişti. İki taraf da olası bir savaş sırasında destek kuvvet alabilmek için Avrupa'daki güç dengelerini kullanmışlardır. Avusturya Katolik Birliği özellikle İspanya'daki Katolik destekçisi Habsburg Krallığı'na güvenmiş ve Protestanlar ise siyasi çıkarlar gereği karşı birliğe düşman olan Hollanda, İngiltere ve Fransa gibi Avrupa'da Habsburg egemenliğini istemeyen devletlerden destek almışlardır. Peki bu 30 yıl savaşlarının temel nedeni olan reform hareketi nasıl gelişti ve neden gelişti? İlk önce nedeni 16. yüzyılın başlarında Almanya'da kilisenin gücü haddinden fazlaydı. Zira Alman topraklarının yaklaşık üçte birinin kilise hayatı olması ve aynı zamanda kilisenin has safhada zenginliği Martin Luther'in harekete geçmesinin yegane sebebidir. Kilise bu kadar zengin iken halkın o kadar fakir olması onun için, yani herkes için kötü bir durumdu. Normal şartlar çevresinde de bu durumun tam zıttı olması gerek. Yani halktan yana bir kilise olmalıyken aksine halkı sömüren bir kilise mevcut. Ve kilisenin gücü yalnızca parasal yönde de değildi yani. Siyasi gücü de, siyasi yaptırım gücü de çok fazlaydı. Aforoz yapma, yani dinden çıkarma, endulans, para karşılığında günahları affetme gibi önemli yaptırımlara sahipti bu kilise. Bu güçler sayesinde Avrupa'da ekonomik, siyasi ve sosyal hayatı etkisini altına almıştı. Coğrafi keşiflerin yaşanması ardından papazların söylediği yalan ortaya çıktı. Yani dünyanın düz olduğunu iddia eden kilise işin aslında öyle olmadığını halk tarafından anlaşınca güven kaybına uğradı. Bununla beraber skolastik düşünce, yani din felsefesinin yok olmaya başlaması reform hareketlerinin doğmasının nedenlerinden biridir. Martin Luther'in öncülüğünde başlayan bu reform hareketleri zamanla bütün Avrupa'ya yayılmaya başlamıştır. Luther bu hareketi Protestanlık mezhebini çıkararak başlatmıştır. 31 Ekim 1517'de Martin Luther 95 metrelik tezini Wittenberg kasabası kilisenin kapısına çevirmiş ve Protestan'ın temelini atmıştır. Evet, reformlara kısaca değindik. Şimdi savaşın devamı ve sonuçlarına bakacağız. 18 yılında imparator karşıtları ve Protestanları Bohemya'da Ayaklanma savaşın ilk kıvılcımı olmuştur. Bavarya Kralı Maximilian'ın desteğini alan Ferdinand ve Katolik Birliği Bohemya'daki Protestan isyanını bastırmış ve karşı tarafı yenilgiye uğratmıştır. Kont Tilly komutasındaki Katolik Birliği Bohemya'daki soyluları yenerek çoğunu kılıçtan geçirmiştir. 1631'de Kont Tilly'nin ordusu Magdeburg'u yakıp yıkınca Danimarka Tilly'ye savaş açmıştır. Protestanların bu ağır yenilgisinden sonra Danimarka Kralı Christian durumdan rahatsız olarak Katoliklere karşı savaşa katılmıştır. Danimarka savaşa katılmadan önce Hollanda, İngiltere ve Fransa gibi büyük devletlerle işbirliği yaparak kendini Protestanın savunucusu sıfatıyla onurlandırmıştır. Fakat Danimarka'nın düşündüğü gibi gelişmeyen savaşta devlet Katoliklere yenilerek Lübeck Barışı'nı imzalamış, Katoliklerin üstünlüğünü kabul ederek savaştan çekilmek zorunda kalmıştır. Danimarka'nın yenilgisinin ardından Katolik imparatorlarla imzalanan anlaşmayla savaş son bulmamıştır. Danimarka'nın çekilmesinin ardından İsveç Kralı Gustav Protestan mezhebini savunmuş ve imparatorluğa saldırmıştır. Danimarka Kralı gibi Hollanda ve Fransızlara güvenen İsveç Kralı ilk önceleri başarılı bir savaş yürütse de 1632 yılında Lützen Savaşı'nda kralın ölümüyle bir otorite boşluğu oluşmuş ve İsveç birlikleri ağır bir yenilgiye uğramışlardır. 1634 savaş sonunda Protestanlar Katolikler arasında imzalanan anlaşmaya göre Alman prensliklerinin dış devletlerle ittifak yapmaları yasaklanmış ve küçük birlikler halinde bulunan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu orduları birleştirilerek imparatorluğun eski gücüne yeniden kavuşması amaçlanmıştır. Katolik olan Habsburg Krallığı'nın İsveç ile yapılan anlaşma olan Prag düzenlemesiyle güçlenmesi Kardinal Richelieu kontrolündeki Fransa'yı çok rahatsız etmiştir. Ayrıca Fransa olası bir Avusturya ve İspanya ittifakında kendisinin Avrupa'daki çıkarlarını zedeleyeceğini düşünerek savaşa müdahil olmuştur. Bu nedenle Fransa 1636 yılında Katolik olmasına ve Katolik bir başpiskopos tarafından yönetilmesine rağmen Protestanların yanında savaşa girmiştir. Diğer Protestan yanlısı devletlerin aldıkları yenilgilerden sonra Fransa akıllı bir seçimle Hollanda ve İsveç ile ittifak kurmuştur. İspanya ise Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu desteklemek amacıyla günümüz Belçika'sından başlayarak geri püskürtlere kadar Paris'e kadar ulaşmıştır. Önceki savaşların aksine Katolik birliklerine karşı büyük bir başarılar elde eden Fransa ve ittifakları Hollanda'nın zenginliğinden ve denizdeki başarılarından faydalanarak İspanya donanmasını zor durumdan bırakmış ve savaşın galibi Protestanlar olmuşlardır. Tarihi gelişimi ve savaş süresi göz önüne alındığında 30 yıl savaşları tarihteki uzun süren dünya savaşlarının sonuncusudur. 30 yıl savaşları sonunda taraflar arasında imzalanan bir dizi anlaşma Vestfalya Barışı olarak adlandırılmaktadır. Augsburg Anlaşması'nın yeni bir düzenlenmesi olan bu anlaşmaya göre Kalvinizm herkesi tarafından kabul edilen bir mezhep niteliğini kazanmış ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'ndaki küçük prenslikler neredeyse bağımsız birer devlet niteliği kazanmışlardır. Anlaşmanın hükümleri imparatora bir dizi önlemler getirmiştir. Anlaşmanın hükümlerine göre imparator ne savaş ilan edebilecek ne de vergi ve asker toplayabilecekti. Tüm yetkileri elinden alınmıştı. Fransız yazar olan Voltaire'in şu sözleri bu durumu çok güzel özetlemektedir. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu artık ne kutsal ne Romalı ne de imparatorluk.